Hepinize merhaba. iki bin yirmi dört yılı içinde James Webb Uzay Teleskobu'nun olay yaratan sekiz muhteşem görüntüsünü detaylarıyla sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım keyif alırsınız. Galaksiler arası adeta sıcak bir aile fotoğrafı gibi ortaya çıkan penguen ve yumurtaya benzeyen bu galaksi çifti A R P yüz kırk iki olarak bilinmektedir. İki galaksi arasındaki bu muhteşem kucaklaşma sadece yüz bin ışık yıllık bir mesafeyle ayrılmış olmalarıyla daha da etkileyici. Evet, bu mesafe için astronomik ölçekte mili miliden bahsedebiliriz. Samanyolu galaksimiz ile komşusu Andromeda'nın iki buçuk milyon ışık yılı uzaklıkta olmalarını bir düşünelim. Birbirlerine o kadar yakınlar yani. Bu galaksi çifti yirmi beş ila yetmiş beş milyon yıl önce ilk buluşmalarını gerçekleştirdi ve milyonlarca yıldır bir araya gelerek birleşme yolunda ilerliyor ve sonunda tek bir yapı haline gelecekler. Penguen, N G C yirmi dokuz otuz altı galaksisi, pembeye bürünmüş gagası ve yumuşak açık mavi tonlarındaki başı gerçekten de gözleri kamaştırıyor. Penguen'in gagası, başı ve sırtı belirgin bir şekilde pembe renge sahipken, kuyruk benzeri bölge daha dağınık bir yapıda ve daha açık pembe ve mavi tonlarda. Yumurta şekline benzeyen N G C yirmi dokuz otuz yedi galaksisi ise mavi tonlardaki katmanlarıyla dikkat çekiyor. Penguen'e göre biraz daha büyük olan yumurta, mavi tonlardaki katmanlarıyla belirgin bir şekilde görülüyor. Soluk mavi bir ışık halkası bu galaktik çiftin baş aşağı biraz da devrilen kucaklaşmasını mükemmel bir şekilde özetliyor. Yapılan araştırmalar, penguen şekline benzeyen galaksinin yılda yaklaşık yüz ila iki yüz yıldız meydana getirdiğini gösteriyor. Bu, Samanyolu galaksimize kıyasla oldukça etkileyici bir rakam. Mesela Samanyolu aynı büyüklükte bir galaksi ile etkileşime girmemiş olsa da yılda sadece altı ila yedi yıldız doğuruyor. A R P yüz kırk ikinin bu yıldız üretim hızı gerçekten de astronomi dünyasında dikkat çekici bir durum. A R P yüz kırk iki bizden tam üç yüz yirmi altı milyon ışık yılı uzaklıkta bulunmaktadır. Yengeç bulutsusu. Yengeç bulutsusu hakkında öğrendiğimiz yeni bilgiler gerçekten ilginç. altı bin beş yüz ışık yılı uzaklıkta bulunan ve Boğa takım yıldızında yer alan bu süpernova kalıntısının artık başlangıçta düşündüğümüzden farklı bir geçmişe sahip olduğunu NASA'nın James Webb Uzay Teleskobu ortaya çıkardı. Yengeç Nebulası'nın oluşumu bin elli dört yılında dünyadan da görülebilecek derecede parlak bir süpernova patlaması sonucu gerçekleşti. Ve bu patlama dev bir yıldızın çekirdeğinin çökmesi sonucu meydana gelen bir süpernova patlamasıydı. Patlamanın kendisi bin elli dört yılında dünyadan görülecek kadar parlaktı. Bugün gözlemlediğimiz şey ise çok daha soluk bir kalıntı, genişleyen bir gaz ve toz kabuğundan oluşmaktadır. Bu patlama bir pulsar adı verilen hızla dönen ve yüksek manyetik alanı olan bir nötron yıldızı tarafından desteklenen bir gaz ve toz kabuğu ile dışarı doğru akan bir rüzgar oluşturmuş durumda.
Bugün ise Yengeç Nebulası'nın ilginç hikayesini NASA'nın James Webb Uzay Teleskobu'nun detaylı incelemeleri sayesinde öğrendik. Evvelden bildiğimiz Yengeç Nebula'nın bir elektron yakalama süpernova patlaması sonucu oluştuğuydu. Bu tür bir süpernova patlaması genellikle büyük bir yıldızın çekirdeğinde nükleer reaksiyonlar sonucu ortaya çıkar. Ama artık Crab Nebula'nın bunun yerine zayıf demir çekirdeği çökmesi sonucu oluşan bir süpernova patlaması olduğunu biliyoruz. Bu tür bir süpernova patlaması bir yıldızın çekirdeğinde demir elementinin aşırı yoğunluğu sonucu oluşur. Bu aşırı yoğunluk demir çekirdeğinin kritik bir noktaya ulaşmasına ve çökmesine neden olmakta. Çökme sonucu oluşan çekirdek büyük bir patlamayla dışarı fırlar ve süpernova patlamasını tetikler. Rho Ophiuchi Bulut Kompleksi. Bu inanılmaz kompozit görüntü hem NASA'nın Chandra X-ışını gözlemevinden hem de James Webb Uzay Teleskobu'ndan gelen verilerle oluşturulmuş ve kozmik canlılığın adeta bir portresi olan Rho Ophiuchi'yi gözler önüne seriyor. Bu bulut kompleksi çeşitli boyutlarda ve yaşlarda yıldızlarla dolu uzayın küçük bir mikrokozmosu gibi. Bu bölge evrende yeni yıldızların doğduğu bir bebek bakım evi gibi düşünülebilir. Görsele bir göz atınca sanki mistik bir tabloya bakıyormuşsunuz gibi mor X ışınları genç yıldızların sıcak dış atmosferlerini ifşa ediyor. Bu X ışınlarını Chandra tespit etmiş ve fosforlu morla renklendirerek yıldızların sıcak ve enerji dolu doğasını açığa çıkarıyor. Diğer yandan James Webb Teleskobu'nun kızılötesi verileri de resme renk katıyor, kırmızı, sarı, mavi ve farklı tonlarda bir palet sunuyor. Bunlar ise gaz ve tozun müthiş yapısını ortaya koyuyor. Görüntü öylesine detaylı ki bir tasvir yapacak olursak yeşilimsi ve altın renkli bulut sanki hayaletimsi bir kafa profilini andırıyor. Sol üstten aşağı doğru süzülüyor, saç gibi uzanan ince teller bırakıyor. Alt kenar boyunca ve sağ alt köşeye doğru uzanan dar kızıl renkte bir bulut var. Bu bulut sanki bir ateşten çekilip çıkarılmış kor halindeki bir dal parçasına benziyor. Chandra'nın mor X ışınları mini mini yıldızların sıcak dış yüzeylerini gösteriyor. Bu mor renk sanki yıldızların üzerinde yürüyen biri elinde mor bir fosforlu kalemle bu burada yeni doğdu diye işaretlemiş gibi. Bu kozmik görselde galaksi kümesi dünyadan tam dört nokta üç milyar ışık yılı uzaklıkta parıldamakta. Bu, NASA'nın Chandra X-ray gözlemevi, Hubble Uzay Teleskobu ve James Webb Uzay Teleskobu'nun birlikte yarattığı bir gurur tablosu. Şimdi düşünün ki evrenin belki de en büyük partilerinden birisine davetlisiniz. Çünkü bu galaksi kümesi uzaydaki en büyük kozmik partilerden birisini düzenlemiş durumda. Bu partide biz burada toplandık diyen yüzlerce hatta binlerce galaksi var. Chandra X-ray gözlemevi'nin mor X ışınları kelimenin tam anlamıyla bu partinin ateşini gösteriyor. Süper ısınmış gazlar mor renkte parlıyor, adeta bir galaksi barı gibi sıcak ve hareketli.
Her bir galaksi tıpkı birer disko topu gibi kendine has bir parlaklığa sahip. Asıl eğlenceli kısım ise uzun ve ince çizgiler. Bunlar galaksi kümesinin arkasındaki galaksilerden gelen ışıkların kümenin kütlesi tarafından eğilip bükülmesiyle oluşuyor. Kütle çekimsel merceklenme olarak adlandırılan bu olay sanki evrenin bir sihirbazı. Bu eğlenceli seans sanki bir galaksi sirkinin illüzyon gösterisi gibi. James Webb Uzay Teleskobu ile dört yüz altmış milyon yıl önceki genç evrende keşfedilen yıldız kümelerine doğru bir keşif gezintisi yapmaktasınız. Evren sadece dört yüz altmış milyon yaşındayken, yani büyük patlamanın hemen ardından galaksilerin nasıl oluştuğunu ve yıldızların nasıl yerleştiğini bugüne kadar böylesine bir netlikle görebilmiş değildik. Tam anlamıyla bu bir rekordur ve büyük patlamadan beş yüz milyon yıldan daha kısa bir süre önce yeni doğmuş bir galaksideki yıldız kümelerinin ilk keşfidir. İnanılmaz değil mi? Astronomlar S P T sıfır altı yüz on beş J D bir olarak bilinen bu galakside beş genç büyük kütleli yıldız kümesi keşfettiler. Bu galaksi, kozmik mücevherler adı verilen bir yay içinde yer alıyor ve ilk olarak NASA E S A Hubble Uzay Teleskobu'nun RELICS programı sayesinde tespit edildi. Peki bu galaksi neden bu kadar özel? Çünkü yerçekimi merceklenmesi sayesinde uzaydaki bir büyüteç gibi ışığını bize daha net ulaştırdı. Bu enteresan yaya dönersek, bu yay üzerindeki galaksiler adeta bir kozmik mücevher gibi parlamakta. S P T sıfır altı yüz on beş J D bir galaksisi, evrenin dört yüz altmış milyon yıl önceki haliyle yoğun bir yıldız üretim merkezi gibi çalışmakta. Bu genç galaksi yoğun bir şekilde iyonlaştırıcı radyasyon salıyor ve çok kısa bir sürede birçok yıldız doğurarak kozmik bir fırtına gibi hareket ediyor. Webb'in olağanüstü gözlem kabiliyeti sayesinde bu genç galaksinin derinliklerindeki yıldız kümelerini adeta bir dedektif gibi izleyebiliyoruz. James Webb Uzay Teleskobu'nun en son çektiği görüntüler Triangulum galaksisinde Dünya'dan iki nokta yetmiş üç milyon ışık yılı uzaklıkta yer alan N G C altı yüz dört yıldız oluşum bölgesine ait yeni görüntüler, yıldız oluşumunun karmaşık ve büyüleyici doğasını bir kez daha hatırlatıyor. James Webb Teleskobu'nun yakın kızılötesi kamerası ve orta kızılötesi aygıtı tarafından çekilen görüntüler, yıldızların doğum hikayesini adeta bir tiyatro sahnesi gibi karşımıza çıkarıyor. NIRCam görüntüsünde kırmızı renkli filamentler ve gaz kümeleri, genç yıldızların etkisiyle oyulmuş kocaman kabarcıklara uzanarak nefes kesici bir manzara sergiliyor. Bilim insanları için özellikle büyüleyici olan şey, N G C altı yüz dörtte bulunan iki yüzden fazla B ve sıfır tipi yıldızın olduğudur.
Bu tür yıldızların bu kadar yoğun olarak bulunduğu başka bir yer Samanyolumuzun yakın çevresinde yok. Bu durum astronomlara devasa ve parlak yıldızların hayatlarının böylesine erken bir döneminde inceleme fırsatı sunuyor. N G C altı yüz dört sadece üç buçuk milyon yaşında tahmin edilen genç bir yıldız fidanlığı. bin üç yüz ışık yılı genişliğindeki bu parlak gaz bulutu, hayal gücünün sınırlarını zorlayan bir güzellik ve karmaşıklık içinde yıldızların doğumuna tanıklık ediyor. Evrenin antik çağlarından günümüze kadar ulaşan bir zaman kapsülü. İsviçreli gökbilimci Fritz Zwicky tarafından bin dokuz yüz otuzlarda keşfedilen bu cüce düzensiz gökada, bugüne kadar bilim insanlarını büyülemeye devam ediyor. Yaklaşık elli dokuz milyon ışık yılı uzaklıkta yer alan bu galaksi, birkaç şiddetli yıldız oluşumu patlaması geçirdi. Bilim insanları bu fenomeni incelerlerken adeta zamanda bir yolculuğa çıkıyor, galaksi içerisinde süpernova patlamaları gibi kozmik olayların izleri görülüyor. Patlamalar galaksi içinde şok dalgaları yaratarak yeni yıldızların doğuşuna neden oluyor. Webb teleskobunun en yeni gözlemleri, galaksinin iki baskın yıldız oluşum bölgesi hakkında ayrıntılı bilgiler sunmakta. Bu bölgelerin her biri farklı dönemlerde yıldız patlamalarına sahne olmuş. Özellikle kuzeybatı lobunda, güneydoğu lobuna kıyasla daha yakın gelecekte güçlü yıldız patlamaları meydana geldiği anlaşılıyor. Bu tür yıldız oluşum patlamaları, galaksinin yaşına ve evrimsel geçmişine dair ipuçları sağlıyor. Adeta evrenin büyüme sancıları gibi her patlama Ben Zwicky on sekizin yaşayan bir varlık gibi gelişimini sürdüren bir galaksi olduğunu gözler önüne seriyor. N G C altı iki sekiz ile tanışın. Evrenin büyüleyici sırlarını ortaya çıkaran yüzük taşı. Bu yüzük taşı hem James Webb Teleskobu'nun hem de Hubble Teleskobu'nun göz alıcı görüntülerinden kendisini gösteriyor. Bu iki teleskop sayesinde galaksinin karanlık ve aydınlık yanları arasında adeta bir kontrast oyununun içinde buluyoruz kendimizi. James Webb'in kızılötesi gözlemleri tozu parlatırken Hubble'ın görünür ışık görüntülerinde toz gölgeli ve karanlık bölgeler oluşturuyor. Webb'in parlak kırmızı difraksiyon dikenleri, galaksi çekirdeğinde bir süper kütleli kara deliğin varlığını veya parlak yıldız kümelerini işaret ediyor olabilir. Galaksi merkezindeki mavi parıltı, Webb'de yaşlı yıldızları, sarımsı parıltı Hubble'da görülen yaşlı yıldızları işaret ediyor. Genç yıldızlar Webb'de spiral kollar boyunca mavi görünürken, Hubble'da ise mavi ve mor tonlarda parıldamakta. Yeni yıldız oluşum bölgeleri, Webb'de kırmızı ve turuncu düğümlerle, Hubble'da ise mavi ve mor kümelerle kendini gösteriyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.